Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün miniş seçmek için bir çark yaptık. Yani çarka benzer bir şey. Ama o ile birlikte minişlerimize karar vereceğiz. Arkadaşlar minişlerimiz bunlar. 17 tane miniş var burada. İsimlerini buraya yazdık ve parmağımızı bu şekilde döndüreceğiz. Gözümüz kapalı. Sonra koyduğumuz miniş bizim olacak arkadaşlar. Şimdi ilk başlıyoruz. İlk Zehra. Arkadaşlar Deniz geldi. Deniz bu arkadaşlar.
Güzel bir at.
Al.
Ama yani
Denizi çıkartıyoruz. Heh. Al. Bunun üzerine denizi koy. Şu şekilde.
Evet.
Sıra bende. Arkadaşlar Zehra tutsana kamerayı.
Tamam.
Gözüm kapalı arkadaşlar. Portakal arkadaşlar.
<laughs> Güzel.
Portakal bu arkadaşlar.
En güzel şey gibi.
Şimdi bunu buraya bu şekilde koyduk. Şimdi sıra Zehra'da. Çikolata.
Aa, en sevdiğim.
Arkadaşlar burada
LPS var.
Little Pet Shop yani arkadaşlar orijinal bir miniş.
Ama kafası çıkıp takılabiliyor.
Çikolataydı değil mi?
Hı hı, çikolata.
Al. Arkadaşlar ben şunu bir düzeltip geleyim şu çarkı. Ay. Evet arkadaşlar gözlerimi kapattım. Aa, bulut arkadaşlar, bulut bu.
Çok tatlı bir şey.
Bir saniye netleştireyim kamerayı. Bunu da ben aldım.
Köpek.
Şimdi sıra Zehra'da.
Düzelt geliyoruz bence.
Şunu şöyle yapsak olur. Ay olmazmış arkadaşlar. Biz gene de düzeltip bir gelelim. Evet arkadaşlar Zehra'ya geliyor. Zehra o benim şeylerim. Pembiş arkadaşlar. Pembiş Zehra'nın çok sevdiği bir minişi. Bu arkadaşlar.
Orijinal gibi ses çıkıyor çünkü. Ve de çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Zehra. Arkadaşlar bir saniye Zehra net yapayım şunu.
Beğendiniz mi?
Heh.
Beğendiniz mi? Tatlı mı? Yorumlara yazın.
Zehra yorumlarımız kapalı, açamıyoruz.
Unuttum.
Arkadaşlar ben yorumları açmayı bilmiyorum. Yani açılmıyor bir türlü. Neyse arkadaşlar ben şimdi düzeltip geliyorum. Arkadaşlar sıra bende. Ben gözlerimi kapattım. Bu geldi, ne geldi? Arkadaşlar cupcake. Ay şu.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar cupcake'i çok severim. Cupcake şu.
Bu kedi.
Bu kedi arkadaşlar.
Çok tatlı arkadaşlar. Gözlerinin renk değişimi çok hoşuma gidiyor.
Bu da ona benzeyen bir tilki.
Evet arkadaşlar, onu kaçırmak asla istemem. Neyse. Arkadaşlar netleştireyim ben. Heh. Zehra hadi.
Ve düzeltelim bence.
Tamam. Zehra kapattı arkadaşlar gözünü. Zehra yanlış yerdesin. Zehra neyse morluk geldi. Arkadaşlar morluk bu miniş.
G,
O değil Zehra, morluk geldi.
Q
Al. Morluk yazısını da çıkartalım. Koy buraya.
ve güzel ses çıkıyor.
Zehra yapma. Biz düzeltip geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gözlerini kapattım. Bu geldi ne? Yıldız arkadaşlar. Bir saniye netleştireyim ben.
Yıldız bu.
Arkadaşlar buna bu ismi vermemizin nedeni.
Her yerinde yıldız var.
Bakın arkadaşlar. Burada, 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 burada. Her yerinde yıldız var. Yıldız da koyuyorum. Şimdi Zehra, ay düzeltip geliyoruz tekrardan. Zehra yanlış yerdesin. <laughs> Bak şurada yapacaksın. Buradan başla şöyle. Arkadaşlar gökkuşağı geldi. Gökkuşağı. Şu miniş arkadaşlar. Bu tatlı miniş. Bu bebek bir miniş arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben seçeceğim.
Arkadaşlar ablama hep bebek geldi. <laughs> Farkındaysanız. Şimdi evet.
Bakın arkadaşlar, bana hep minikler geldi. Bir tek bu büyük.
Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar.
Şimdi ben şey yapıyorum. Seçiyorum. Ya orka arkadaşlar. Orka da şu miniş.
Olsun güzel bir miniş de yumurtadan çıktı bu.
<laughs> Sürpriz yumurtadan.
<laughs> Biz başlayalım.
Şimdi sıra Zehra'da. Bence o kadar çok bozuk değil. Şimdiki seçebiliriz. Zehra direkt.
Evet.
Şöyle yaparsak. Heh.
Nerede? Burada mı?
Orada evet, doğru yapıyorsun. Karamel. Arkadaşlar Zehra'ya hep en güzelleri çıkıyor. Karamel nerede? Heh. Şöyle koyalım. Al Zehra. Arkadaşlar ya haksızlık. Bir daha bunu yapmayacağım.
Ben düzeltip geleyim şimdi hemen. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gözüm kapalı şimdi.
Ve
Bu geldi abi.
boş bir yer.
Boş ama bunu tuttum arkadaşlar. Ya da tekrardan yapayım bir ben. Gözüm kapalı arkadaşlar. Papatya arkadaşlar. Bu kez papatya geldi. Netleştireyim ben.
Papatya güzel ama ben ona sırık kokuyorum bazenleri.
Arkadaşlar bu çok tatlı. Papatya bunun ismi arkadaşlar. Her tarafında çünkü çiçekler var. Şimdi arkadaşlar
Papatyalar var demek.
Zehra seçiyor. Durun arkadaşlar. Biz düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar, Zehra seçiyor.
Boş yer.
Boş yer.
Geldi.
Altın arkadaşlar. Altında şu miniş. Zehra göster.
Çok tatlı gözlerinde böyle.
Yıldızlar var. Ay çiçek. Zehra al altını. Biz tekrardan bir düzeltip geliyoruz. Evet arkadaşlar, gözümü kapattım.
<laughs> Abla bozdun.
Bu gel. Hangisi?
Bozdun abla.
Neyse tekrardan seçeyim ben. Bu çilek. Evet arkadaşlar, çileği çok seviyorum. Çilek bu. Eski ama çok hoş.
Ama babaannem vermiş ablama.
Evet arkadaşlar, saçları koptuğu için biz kendimiz yaptık. Zehra ile birlikte yaptık arkadaşlar.
Ben kuyruğunu yaptım.
Ben de saçını yaptım arkadaşlar. Neyse şimdi sıra Zehra'da.
Kakül de var. Hadi ben de düzelteyim.
Zehra düzeltilecek bir şey kalmadı ki. Ayrıca öyle yapmam.
Böyle.
Ben düzelteyim. Evet arkadaşlar, şimdi düzelttik. Zehra seçiyor. Kahve. Ya arkadaşlar.
Orijinal ama nerede imzasını olduğunu unuttum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten orijinal bir miniş.
Ses çıkıyor, ondan anlıyorsunuz veya kafası çıkmayanlardan anlıyoruz, unuttum.
Zehra ondan anlamıyoruz. Zehra sen tutar mısın? Şöyle yapayım arkadaşlar.
Alayım kalemi. Kalem dediğim yönetim kalemi.
Zehra güzel tut. Neyse. Şimdi dur, neredeler?
Boş yer.
Neredeler? Ha, buradalar.
Kızıl.
Kızıl arkadaşlar. Kızıl. Kızıl yaşasın. Kızıl bir tilki arkadaşlar. BJK'de Zehra'ya kaldı.
Arkadaşlar nedense net olmuyor. Heh. BCK Zehra'ya gidiyor. Kızım.
Hep sana güzeller geldi.
<laughs> Değişelim o zaman.
Şunu değişeyim.
Ne? Neye karşılık o? Ver şunu. Zehra ne yapıyorsun? Arkadaşlar ya kalemimi ısırıyor.
Isırmadı.
Isırdın iz olmuş.
Yok.
Yapma bir daha. İstemiyorum.
Isırmadım abla.
Arkadaşlar buna karşılık Zehra bunu mu değiştirsin?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Ben bunu veriyorum.
Kağıtla ver.
Bunu seviyorum ama bunu daha çok seviyorum. Versene kağıdını da. Diyemedim. Kağıt dedim ya.
Kağıt.
Neyse.
Kağıt.
Evet arkadaşlar. Bir Part 2'de de bunları oynadığımız video gelecek. Lütfen Part 2'yi izleyin ve arkadaşlar
Şimdilik görüşürüz.
100 like bekliyoruz. Hiç like atmadığınız için ve abone olmadığınız için video çekmiyoruz biz arkadaşlar.
Az da ablam diyor bana dedi ki biz YouTuber, evet.
Yani size biraz veda videosu. Arkadaşlar gerçekten her an veda videosu gelebilir. O yüzden lütfen like atın ve abone olun. Arkadaşlar eğer 100 aboneye ulaşırsak çok daha özel videolar gelecek.
Evet. Söz. Şaka şaka, söz değil.
Söz.
Ya da söz işte. Ablam deyince ben de dedim.
Arkadaşlar 100 like gelirse daha güzel videolar gelir ve 100 abone olursa.
Hı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.